İletişim problemi varsa eğer bundan gidip destek alacaksınız uzmanından.
Maalesef ki toplumumuzda bir ruh sağlığı uzmanına başvurmak deli damgası yemek gibi geliyor.
Ne yapacağız peki hocam? Nasıl düzeltebiliriz? Destek mi alacağız yoksa en temelde nasıl bir davranış modeli uygulamalıyız? Kime? Zorbalığa uğrayan mı? Zorbalık yapana mı?
İkisine de.
He. Nasıl bir davranış modeli? Dövelim bunları, ne yapalım?
<chuckles>
<laughs> Benim bir arkadaşım benim bir arkadaşımın kızı yüzüyor sürekli.
Şimdi Hı hı.
Benim kızım yüzüyor. Biraz fazla irileştiler falan. Dedi ki hiç unutmuyorum öyle espri yaparak. Ya Leo dedi acaba hani bunlara bir travma yaratsak hani büyüyünce bizi, hayır hayır bizi büyüyünce dövmese gücümüz yetmeyecek çünkü bunlara deyip.
Artık yüzmese. <chuckles>
Tabii espri bir tarafa, şiddet çok kötü bir şey. Ama hani nasıl acaba davranabiliriz, ne yapabiliriz?
Rol model olmak.
Hı.
Sosyal öğrenme kuramı diye bir şey var. Sen eğer düzgünsen anne baba olarak, iyi bir rol model olabiliyorsan o çocuk genel olarak zaten iyi olacaktır. Fakat sen eşine şiddet uyguluyorsan, eşine kötü söz söylüyorsun, annene babana ya da yani.
Ya da annene babana.
Çünkü çocuklar kendi anne babasının anneannesine, babaannesine nasıl davrandığını da gözlemliyorlar.
Çok önemli.
Şimdi benim çok arama huyum yoktur mesela insanları.
Hı.
Bana annem der ki anneanneni ara, babaanneni ara, bir halini hatırını sor. Ben de şey derim, ya anne sen kaç kere aradın ki? Mesela.
Vay be. Çok yaramaz bir çocukmuşsunuz siz de.
<chuckles>
<chuckles> Evet.
İşte sen kaç kere arıyorsun? İşte ben artık ayrı yaşıyorum ailemden. Annem diyor ki gelmiyorsun buraya. Sen anneanneme kaç kere gidiyorsun anne? Öyle bir kalıyor. Şimdi kendimden en basit örneği verebilirim.
Çok doğru.
Yani rol model olmak, mesela bütün aileler çocuklarının kötü alışkanlık edinmesini istemez. Fakat birçoğunun bir bağımlılığı vardır, tütün bağımlılığı gibi. İşte ve bunu çocuğa yapma derler.
Kendi içer.
Kendi içer ve yanında içerken bunu söyler.
Benim dediğimi, <chuckles> yaptığımı yapma, dediğimi yap gibi böyle bir cümle var değil mi?
Evet. Şimdi çocuk, düşünsenize çocuk için ne kadar karmaşık bir durum.
Çok.
Yani küçük şu anki şeyde kâr zarar oranına bakarak bir karar verebilirsin ama o çocuk için ya şimdi annem bunu içiyor. Kötü bir şeyse neden yapıyor? Acaba bu büyüklüğün göstergesi.
Hı hı. Ben de büyüdüğümü ispatlayabilir miyim?
Evet.